Zariyat suresinin 56. ayetini neden dinlemeniz gerektiğini biliyor musunuz? Çünkü bu ayet neden yaratıldığımızı çok güzel bir şekilde açıklıyor. Allah, Zariyat suresinin 56. ayetinde şöyle buyuruyor. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Bu ayet, dünyadaki asıl amacımızın Allah'a kulluk etmek olduğunu hatırlatıyor bize. Her gün yaptığımız işleri ve niyetlerimizi düşünmeye davet ediyor. Unutmayalım ki, samimiyetle ve inanarak yaparsak, en ufak bir işimiz bile ibadet olabilir. Bu amacı benimseyelim ve hayatımıza rehberlik etmesine izin verelim. Aldığımız her nefesle bu ilahi amaca ulaşmak için çaba gösterelim.